turkiyalik e, qardoshimiz vatandoshimiz mehmat emin sharxan qarang demak siz o'zingizni o'sha şey ona yurtingiz shahruxxon nomini xush kelibsiz vatanga salomat bo'ling xush kelz Ka rahmat kayfiyatingiz yaxshimi vatanda qalay alhamdulillah shu yetmish besh yillik umrim bo'lsa hayol qilib kelgan kunimni yashayapman o'zbekistonda men shunday go'zal kunlar o'tkazyapmanki Vatan vatanımı görüşten çok mı? Çünkü vatan hasretimden yöngen yüreklerimiz, bu vatan hasretini yüreğimizde bizi kettelerimiz, ana atalarımız koyup gitken. Oğlum, vatanın esinden çıkmasın. Vatansız yürüyen her cayda ezildi. Biz ezildik. Vatan azat olsa barıp körüyler. Bizi tuğulgen caylarımızı körüyler. Biz kör olmasak sizler körüyler. Deyip, bizi geçinata Bizden bugün nasip oldu. Bu ikinci gelişim bu kaldı. Evvelden Amerika'da Türgen Vatım'da bizi çakır oldu. Beşinci yıl bu sakırlığa. O şavata gelip gittim. Şundan beri kelemen kelemen de büyürdüm. Lakin bu yıl nasip olarken bana geldim. On günden beri bana şirdemem. Köp kursam ben. Vatanımla hem taş kendi kördüm. Ee, Namangan'a vardım. Ancanım'a vardım. ota qoni kindigini to'kilgan evet. sharxonga borib qarindoshlarim bilan ko'rishib hasratlashdik undan keyin qo'qonga bordik qo'qonda kamshallarim bilan ko'rishdik alhamdulillah vatanga kelganimga ko'p xursandman yaxshiki kelibman man agarki vatanini ko'raman degan tashqarida yurgan turkistonlik o'zbeklar mutlaqo kelib o'zbekistonni ko'rsin agarki dunyo millatlari madaniyat ko'raman desa tarix ko'raman desa insonlik ko'raman desa kelsin o'zbekistonni ko'rsin mana insonga bo'lgan muhabbatlari tarix desa sherda antiq desa sherda shunday asarlar qo'yib ketishibdiki bizni ota bobolarimiz dunyoga badal bir samarqand bir buxoro bir xiva bir toshkent ajoyib shairlar ekan besh yuz yillik olti yuz yillik katta tarixiy iboratlar bor ko'rib hayron bo'lmamoq qo'ldamas boshiga gabi maqol bordi samarqand buxoro quvvati islomii islomni buxoroda topasilar askarni samarqandda topasizlar degan bir ma'nosi samarqand yer yuzining husni jamoai degans o'shaning uchun haqiqatdan biz o'zlarimiz bilan katta quvonch tutuşumuz gerek. Hı hı. Çünkü tarihte biz Müslüman bu 700 yıllarda Müslüman Türkler Müslüman bu en çok İslamiyet'e hizmet kılgen biz milletli evlatlarımız. Hı hı. Tarihte hani Baburlar, Timurlar ilim adamları Uluğ Bey, i̇bn Sina bundan ki yin, Ali Şirin Havai dilimizi netleştirgen biz Türkümüz, Türk biz Türk deyip Parti'den tur chig'atoy lafchasi o'zbekcha tilini maydonga keltirgan bu bizga katta faxrlanamiz katta g'urur deyamiz yuragimiz iusitadi nimaga o'zimizga xos bir tilimiz bor ekan deb mana mahmadabi siz dunyoni juda ko'p mamlakatlarida bo'lgansiz o'sha ota bobongiz biz yurtdan ketgan bo'lsa ham keyin siz afg'onistonda tug'ilgan ekansiz keyin pokistonda yashagan ekansiz, amerikada yashapim deyapsiz bizni turkiy o'zbeklarimizga qaysi mamlakatda ko'proq mehr muhabbat berishdi işte. bizni masalan biz afg'onistonda bo'lgan vaqtda avval bizga ming to'qqiz yuz yigirma sakkiz o'ttiz yillarda afg'onistondan chiqib kelishgan nimada mamlakatdan chiqib kelishgan shu hmm. urushlar to'xtagan alloh rahmat qilsin arvar poshomiz beklar shahid bo'lgandan keyin bu bizni qo'lboshchilar biroz quvvatdan tushgandan keyin yangidan biz quvvat topamiz deb Afganistan'a gelişken. Afganistan'da ondan iki gün bizi babalarımız Kunduz, Mezarı Şehir'de çalıştı. O şehirde güzel kılıçı. 5-10 yıl evde Ondan iki Afganistan'a gelişti. Kabul'ye gelişti. Kabil'den iki o şehirde bir 10 yılçe mücadele kılıp gelişti. Güzel an kılıp gelişti. Hı hı. Kul tapıştı. Yakışık ahvalları Afgan hükümeti biz medeniyetler ki Biz o şerde iki gün Afgan hükümeti milletin içerisinde medeniyet de yoktu avukat işti, ki içişti, iç hep bize örgen işti. Bütün sanat bu genelde. Kegenler nacartılık kılıçtı, aşbazlık kılıçtı, sarsararışı kılıçtı. Koluza kança hüner bulsa şu Afganları görgü et girişti. Elhamdülillah Afganistan'da o zaman şu ikinci cihan harbi başına gelden iki gün bize hemşerilerimiz Almanya'dan iki bir hayat denen anlaşma kılıçtı. Dedi ki siler gel kul veremiz, silah veremiz, her nesil nesil ayıta yer Diğenden gün, yani şu bir ordu kuruyorlar, Rusya karşı bir birden mücadele yapıp, bir yerden mücadele yapıp, silah vatanlarını azaltıyorlar. de gidip anlaşma bir meclis kuruşken, bir komite kuruşken de, o komitenin her nesi tayar bu gambatı da, o Rus da e, eşitip kaladı bunu. Hmm. Peki, Alman hükümeti gel, ki, Afganistan yani hükümeti gel, dedi ki, hey dedi, Afganistan, yetki yaratırken, ana bu turkistondan kelgan turklar borki o'rdu qurib bizga qarshi japa olarkan agar sen ularni yo'q qilmasang biz seni bosib olamiz deb tagdid qilib nota beradi nota bergandan keyin afg'on hukumati bizni butun o'sha qo'mitada kimlar bo'lsa hammasini ushlashadi ushlagandan Üşe keyin qamoqqa qo'yishadi kimi olti oy kimi bir yil yotishadi buni ichida tog'alar amakilarim bor alaribord yotgandan yotgandanbirzamonbu kelgandan keyin bular gunohsiz bo'lganini bilgandan keyin undan keyin chiqishadi chiqqandan keyin dedik sizlar bu yerda turmaysizlar chiqib ketasizlar degan qayerday ketamiz qo'limizda posopoimiz yo'q nima bilan ketamiz qayda qog'oz bilan ketamiz degan a biz sizlarga pоопо beramiz dedi hmm. keyin bu bir yil bularni aldatgan turchasiga aytib qo'yay o'yalaganom hmm. hammasi qo'lida nima bo'lsa yeb sotib yo'q qilgan Ve ondan ki, burada bu da 1948 yılında Türkiye'ye müracaat O şevapta bir Halil Bek bir Türkiye'den gelen doktor vardı. Türkiye konsolos, Türk konsolosluğu ile bağırıyorlar. Şege müracaat kılıyorlar. Belki Türk hükümeti çakırıp aladı degen vakta. 1948 yılında o zaman Türkiye hükümeti ile müracaat Ama kabul kılışmaydı. Hala düşümüne. İki ilçe oylan geldiğinde Türkiye'deki hükümet alışken gün yengeki gelen hükümet, biz hemşerilerimizi müracaat edip görgen de kelesiliydi. gün var ki biz de hemşeriler Afganistan'da hareket kılışıp, bir kısmı 9 aile şekilde, onun işte sabır sayan hakemizden var, onun tağalarımız var. 1951 yılında çıkışı gelişedi. Ki o Türkiye bağırdı açken bunlar. Gündeyi kursam o gelişken. Tayyip'e tırlarsa bunlar Çin'den buluş şimdi biz hmm. Türkiye. Bundan ki biz geldik keliler, Türkiye bizi yurttaşımızdayken, bizi çok yaş karşıya var işte. De, yani ki bizdekiler indeki hareket başlaşıp, kimileri tüya menen, kimileri kervan menen, kimileri at arabası kim bu hali hazır Hindistanlar arkası uzun, ara, mo motorlar ki, hmm. Türkiye'de kamyon düşerdi. Hmm. Çünkü eminişi, Karaçı'da kere, kere, kereşken. Hmm. Karaçı'da diyen var ki, bir iki ay bir şeyde kalışken. Fakat'dan ki yani e, yani bir şeyde bir hadise buladı. Yakışı işçiler bunu. Ha, biz ha. vatan kolumuzdan gitken yakışı birleşti bunlar. Dedem benimle rahmetlik <laughs> eti veriyordu. 4-5 beş kişi pazarda aynalı yürüyenden ki şu İngiliz sandı seferini aldı da Zinanın üstünde tepesinde kolu da hassasından şunun ne türgen, gerilip türgen bir adam görüşedi. hali inglizlari katta mana bu bunga sigirbozlarni shabqasi deymiz yumaloq borku buni keyin borki turlarni bor ko'plarni boshiga o'tkazishgan buni ho'pmi kirishi ham bor turgan vaqti yoniga borishey siz palonchi masmisiz ha men o'shaman nima işin var bu aldı inglistonni safrini oldidegan vaqd elchixonasini oldida elhlikni aldı ha nima ishim bor men e, bilmadilarin men inglizman men sizlarni qirq yil borki aldattım. 20 yıl işlerinde Türkistan'da kaldım. 20 yıl em, Afganistan'da işlerindeydim. Meşitlerinde imam buldum. Bunları aldattım. İslam dinlerini başka rakam örgüttüm deyip bunlar benim bir alay kılışıp Bemezler gepleri gepleri geldiğinde gülüp kül ha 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 Demek o Degin, asli İngiliz bugün ve bizim adamımızda gelip imamlık yürgen bu işe. Yani, Dilimizi buzuşken hizmet kıyandı. endi u ham deganki menga o'xshagan mingtacha imom bor ular ishla degan